Devam edelim biz seçim araçlarına. Object Selection Tool'u gördük. İlaveleri şuradan demiştik. Yani eksik yerleri buradan, fazla gittiyse buradan iptal ediyoruz. Daha sonraki derslerimizde bunları çok detaylı göreceğiz. Geliyorum Quick Selection Tool. Gerçekten Ctrl D ile şunu bir çıkıyorum. Quick Selection Tool'u kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz? Sol mouse elimiz basılı. Devam ediyorum. Dolanıyorum. Dolanıyorum. Geziyorum. Sol mouse elim tıklı arkadaşlar. Şuraları şöyle. Bizim taskbarımız yerinde durmuyor. Şurada mesela yanlış seçim yaptık. Alt tuşuna basıyorum. Alt tuşu eksi şeklini görüyorsunuz burada. Sol mouse elim tıklı, içeriye doğru gidiyorum bakın. Bu şekilde tabi bunları yaklaşarak yapacaksınız. Detaylı çalışmak isteyen şeyler. Tamam mı arkadaşlar? Mesela burada yine ileriye gitti. Alt tuşuna basıp sol mouse'umla geliyorum. İçeriye doğru gitti. Alt tuşuna basıyorum. Tamam, düzenlememi yapıyorum. Tabi buna daha yakınlaşarak yapılacak şeyler. Quick Selection Tool'un mantığı da bu. Arkadaşlar bu dersleri çok detaylı anlatıyoruz. O kadar detaylı anlatıyoruz ki o zaman da insanlar Photoshop'tan bıkıyor artık. Yani şu anda bunlar yeterli. Devamında ilerleyen derslerde şu fotoğraf işlemelere girdiğimizde çok çok şey anlatacağız. Devam ediyoruz. Magic bu renklere göre seçimler yapıyor arkadaşlar. Bu da. Devam ediyorum. Ctrl D ile çıktım. Şimdi aşağıda croplama. Crop Tool. İsterseniz Crop Tool'un ne işe yaradığını görelim. Ctrl 0 ile fotoğrafıma yaklaştım. Bir fotoğrafı croplayacağım. Nasıl croplayabilirim bir fotoğrafı? 3+1 kuralını bilmem gerekiyor. Fibonacci kurallarını bilmem gerekiyor ki bunları anlatacağız derslerimizde. Fotoğrafın üzerine geldim. Orijinal ratio'yu kullanıyorum ben. Orijinal ratio'yla croplayabiliyorum fotoğrafımı. Cropladıktan sonra OK diyorum. Croplanıyor. Ctrl Z ile geriye dönüyorum. Burada V, H dedi. Sağdan sola bakın şimdi şu şekilde. Aynı sistem. Birebir yöntem. Şu an bunlar bizim için çok gereksiz. Bizim bilmemiz gereken orijinal ratio. Arkadaşlar daha sonra devamını anlatacağım ben size. Bu da bir şey, alan seçiyorsunuz. İsmi de Frame Tool. Bu alanı seçtikten sonra buraya bir fotoğraf getiriyorsunuz.
Bırakıyorsunuz. Buralara hiç dağılmadan fotoğrafı buraya bırakıyor. Daha sonra kullanacağız. Şu anda hiçbir anlamı yok. Ctrl Z ile hop çıktım. Burada silgi araçlarımız var arkadaşlar. Spot Healing Brush Tool siliyor, değil mi? Bakın sol mouse'la. Bunların eğitimini yapacağız. Sadece basit olarak anlatıyorum şu anda bilginiz olsun diye. Speed Healing Brush Tool. Sol mouse'la üzerinde gezdim. Siliyor arkadaşlar. Bakın sol mouse'la. Ctrl Z ile geri gidiyorum. Remove Tool. Yeni gelen Remove Tool arkadaşlar bu. Yeni bir çalışma sistemine sahip. Şöyle ki arkadaşlar, buradaki şu alanımı sağ tuşuna basıp sağ sol yaparsam, alt tuşuna basıyorum. Sağ sol yapıyorum. Bakın mouse'un sağ tuşuna basıp şeyimi büyütüyorum, objemi. Bu şekilde seçiyorum. Daha önce bu şekilde seçiliyordu bu. Seçtikten sonra silme işlemi yapıyordu. Şimdi arkadaşlar yeni sisteme bir uygulama yaptılar. Artık etrafında dolaşıyorsunuz. Seçme aygıtı gibi, araçları gibi kendisi seçip gönderiyor. Yeni silmeyi de gördünüz. Diğerlerini niye kullanayım <laughs> diyeceksiniz zaten. Healing Brush Tool. Healing Brush Tool'da özellikle model işlerken kullanacağız. Healing Brush Tool'un özelliği şu. Alt tuşuna bastım. Buradan temiz veya kopyalamak istediğim bölgeye, mesela gözü kopyaladım, sol mouse'la, sol mouse'umu tıklıyorum bakın. Tıkladım, geldim. Görüyorsunuz bir göz buraya ekliyorum. Bir daha tıkladım. Geldim. Bakın artı işaretim orada. Artı işaretimin döndüğü yerde. Alt tuşuna basıyorum. Kopyalamak istediğim yeri tıklıyorum. Tıkladım sol mouse'umla. Alt tuşunu bırakıyorum. Gidiyorum. İstediğim yerde aynı şekilde boyama yapıyorum. Bu da böyle arkadaşlar. Devam edelim. Patch Tool. Patch Tool seçtiniz alanı. Yine sol mouse'la götürdünüz. Siliyor. Tuttunuz. İyi ama yani şimdi biraz önce diyeceksiniz ki hocam Remove Tool varken ben bunları niye kullanayım yani? Doğru. Çünkü siz alıyorsunuz Remove Tool'u, yeni çıkan Remove Tool ki daha başka bir yöntem daha var. Onu da göstereceğim. Siliyor. Silme işi. Tabii Photoshop 2024'te asıl silme işi çok farklı oldu arkadaşlar. Şimdi geliyorum Lasso Tool'a. Lasso Tool'la silmek istediğim bölgeyi seçiyorum. Ve aşağıda benim taskbarımda Generate Fill çıkıyor. Generate Fill'i tıklıyorum. Agree diyeceksiniz. Bu ilk şeyde çıkıyor. Kullanımda. Sıfırladık ya Photoshop'u. Generate dedikten sonra bir generate daha diyorum.
Ve yapay zeka başlıyor işlemeye. Burada şöyle bir mantık var arkadaşlar. Mutlaka internet bağlantınızın olması gerekiyor. Orijinal Photoshop kullanıyorsanız, internet bağlantınız varsa bu tür şeyleri daha mantıklı oluyor. Mesela buraya bir şeyler eklemek istediğimizde internet bağlantınız yoksa ekleyemiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sildi. Ama silerken şunu yapıyor. Bize bir sürü seçenek veriyor arkadaşlar. Bakın. Bu seçenekleri beğenmediniz. Bir daha yap diyorsunuz. Yani ben bu seçenekleri beğenmedim. Yapay zeka şu anda çalışmaya devam ediyor. Şimdi ben size eski videolarımızı izlesem 2019 yılında çektiğim videoları şok olursunuz. Biz bunları nasıl temizliyormuşuz görürsünüz ki izleteceğim de arkadaşlar. Bakın 1, 3 tane daha verdi bize. 1, 2, 3, 4, 6 tane seçenek verdi. 6 seçenek. Bir daha istiyorum. Bir daha gönder diyorum. Göndersin. Ya 6 seçeneğin üzerine bir daha seçenek verecek şu anda bize. Bekleyelim. Yapay zeka çalışıyor. Verdi yine bol bol seçenek veriyor. Kaç tane oldu? Sınırsız bir seçenek verdi. Bakın arkadaşlar bu inanılmaz bir temizleme. Bilmem anlatabiliyor muyum yapay zekanın neler yaptığını. Devamında fırça aracımız var. Bunu çok kullanacağız arkadaşlar. Fırça aracımızı. Fırça aracımızı çok kullanacağız. Onu söyleyeyim. Anlatacağız bunu da. Pencil kullanmayacağız bunları. Clone Stamp Tool, bu silmeler varken yani bir yeri klonlamak istediğimizde kullanacağız arkadaşlar. Onu da gösterelim. Klonlamanın ne olduğunu, mantığını. Clone Stamp Tool'u seçtim. Sağ mouse'um sağ tıkını tıkladım. Dairemi büyüttüm. Bakın geliyorum. Yine alt tuşu, sol tık. Bakın klonluyorum. Bir daha anlatayım. Clone Stamp Tool'u seçtim. Geldim bir alana. Alt tuşuna bastım önce. Mouse'un sol tuşuyla tıkladım. Geldim şuraya. Başladım. Artı işaretine dikkat edin. Sol mouse elim tıklı. Bir tane kuş da buraya çizdim. Yaptım. Klonlamanın mantığı bu. Tamam. Kafa karıştırmak istemiyorum çünkü burası en çok korktuğum yer. Atölye çalışmalarımızda en çok sorun yaşadığımız yer. History Brush Tool, Eraser Tool, silme aygıtı, Gradient'i öğreneceğiz. Blur, bunlar keskinlik verme, Sharpen. Bunu kullanıyoruz, Sharpen Tool'u. Göstereyim onu da. Böyle yaptığımızda sol mouse'la keskinlik veriyor fotoğraf arkadaşlar. Çok da aşırı vermesin. Bunu da nasıl azaltıldığını göreceğiz. Dodge ve Burn Tool'u kullanacağız. Bunlar yakma ve aydınlatma araçlarımız. Dodge'yi kullandığımızda işte buradan opasitemizi ayarlayacağız. Her zaman söylüyorum. Araçlar çubuğundan bir şey seçtiğimizde yukarıda seçenekler gelecek. Mesela bunu 10 civarlarında kullanıyoruz arkadaşlar. Aydınlatmak için fotoğrafı. Siz değişimi göremezsiniz. Mutlaka kapatıp açmanız lazım şuradaki gözü.
Burn Tool'a geçtiğimizde de koyu alanları koyultuyor arkadaşlar. Tabi buradan yine şeyi azaltmanız gerekiyor. Bunları fotoğraf işleyeceğimiz için öylesine gösteriyorum şu anda aklınızda olsun diye. Yazma aletini, onu zaten yazmayı çok basit, istediğimizi yazarak bunu da devam edeceğiz. Bunu şeyde kullanabiliriz. Afiş yaparken kullanacağız ileride. Vesaire vesaire. Rectangle Tool'da buraya bir tane daha tuval açmak için işte şeylerini yazıyorsunuz buraya, neyse o tuvali açıyorsunuz buraya falan. Şu anda bunlar böyle anlatımla geçiştirdiğimiz şeyler. El işaretini zaten space tuşu kısa yoluydu. Tutuyorduk fotoğrafı, istediğimiz yere götürüyorduk. Ctrl 0'la fotoğrafa fit alana getiriyorduk. Büyüteç zaten biz nasıl olduğunu alt tuşuna basıp daire, mouse'un dairesiyle ileri geri yaptığımızda istediğimiz fotoğrafa yaklaşabiliyorduk. Bu kadar arkadaşlar. Şu an kafanızı karıştırmak istemiyorum bu konuda. Burayı hafif tanıyın. Zaten fotoğraf işlemeye geçtiğimizde bunların hepsini kullanacağız. Daha orada rahat rahat anlatacağım. Hiç kafanızı karıştırmak istemiyorum. Teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar.